Merhaba. Bugün sizinle beraber geçenlerde aldığım saç vitaminlerini şampuanıma ekleyeceğim. Bunu da eklerken hep beraber yapalım istedim. Hazırsanız başlayalım. Hatırlıyorsanız geçenlerde minik bir alışveriş yapmıştım ve bunu size göstermiştim. Orada bu şekilde saç bakım yağları, vitaminleri almıştım, özür dilerim. Bunlar serum şeklinde küçük kutucuklardı. Şimdi o gün zamanda size şunu söylemiştim. Bir cildiyeciye gideceğimi ve bu saç dökülme eyleminin çok uzun sürede devam ettiğini ve artık beni aşırı bir şekilde yorduğundan bahsetmiştim. Şimdi bunun için cildiyeciye gittim ve cildiyecim bana bir iki ilaç önerdi. Ee, şey pardon ilaç değil, şimdi ilacı da göstereceğim size, o yüzden onu çıkardım. İlaç değil, e, şampuan ve biyotinli kapsüller önerdi. Şimdi ben size bunların fiyatlarını söyleyeceğim. Şampuan altı yüz elli T L, bir tane vitamin dokuz yüz doksan sekiz T L, diğer vitamin ise sekiz yüz doksan sekiz T L. Takdir görürsünüz ki bunlar bir hemen hemen toplamda bir iki bin beş yüz T L'lik bir fiyat tutuyor. Benim de malum her ayın on beşinden on beşine maaş alan bir insan olduğum için de bunları da ayın on beşinde almayı planlıyorum. Ayın on beşine kadar olan süreyi de bu şekilde vitaminlerle değerlendirmeyi düşünüyorum. Ben bununla beraber bir de şöyle bir vitamin almıştım. Bunu bana yine e, doktorum önerdi ama cildiyeci doktorum değil, E, aile hekimi doktorum önermişti. İçerisinde onu göstereceğim size. Bitkisel bazlı bir ürünmüş. Bu şekilde sabah ve akşam şekilde tüketebiliyorsunuz. İlk zamanlar on adeti, pardon ilk zamanlar e, günde bir kere, ilk on günden sonra da sabah ve akşam şeklinde tüketmesi gerekiyor. Şimdi bunları da tüketiyorum. Bildiğiniz böyle bir şeye döndüm yani. Bu D vitamini eksikliğinden kafayı yemiş durumdayım. Her şeyi tüketiyorum. Allah sonumuzu hayırlı görsün. Bence bu sürecin en çok zorlayan kısmı birincisi tırnaklar, ikincisi saçlar. Geri gelecek evet biliyorsunuz ama insan, insan ister istemez bir tereddüte düşüyor. Ne oluyor, ne bitiyor diye korkuyorsunuz yani. O gün göstermiştim. Bugün tekrar göstereyim isterseniz. Kutunun içerisinden bu şekilde iki tane yağ çıkıyor. Ben bunları birer şekilde kapsüllere koymayı düşünüyorum. İşte şampuana. E, içerisinden ardından da böyle bir kullanma talimatı çıkıyor. İsterseniz kullanma talimatını beraber okuyalım. Vitamin serum şart nasıl kullanılır diye yazdığında açma bölgesini kırınız. Uygulamayı istediğiniz şampuanı, saç bakım kremini veya sıvı saç bakım kremi içerisine ilave edin. otuz saniye boyunca homojen olana kadar çalkalayınız. Şimdi benim için en önemli kısas saç dökülmesini engellesin. Dökülme karşıtı bunu kullanacağım birinci aşamada.
Kullanımı oldukça basit. Herhangi bir şekilde kendinize zarar vermeden direkt şampuanınızın içerisine uygulayabiliyorsunuz. Bu şekilde hatta şöyle yapalım. Çünkü tek bir tane ürün kullanmayacağım ben. İçerisine iki üç ürün koyacağım. Sünnetlercesine. <laughs> Bir tanesi ilk olarak kullandığım ürün dökülme karşıtı. İkinci olarak kullanacağım ürün ise niasinamid ve B beş, B üç özür dilerim. Bakalım aynı şeyler mi yazıyor? Evet, ekstra nem. Ben şu an için neme ihtiyacım yok. Tam tersi. Benim için şu an birinci önceliğim olabildiği kadar saç dökülmesini engellemek. Çünkü evimin yarısından çoğu saç. Nasıl açıldığını da göstereyim size. Bu şekilde bastırıyorsunuz ve açılıyor. Umarım görmüşsünüzdür. Yine aynı şekilde yine şampuanımın içerisine boşaltıyorum. Ben bu ürünün şampuanlarını da gördüm bu arada. Eğer kullanmak isterseniz sıvı saç kremi de vardı. Ben bu süreçte dediğim gibi ayın on beşine kadar, maaşımı alana kadar bu şampuanı kullanacağım. Bunu da açalım. Bunun içerisinde de onarıcı bakım yazıyor. Keratin ve kolajen var içerisinde. Bunu da şöyle açalım. Elimize zarar vermeden. Çünkü ben bu konularda bazen aşırı sakar olabiliyorum. Ve yine böyle bir ürün var içerisinde. Yine oldukça basit bir açılımla açıyorum. Bütün kapsülü şampuanımın içerisine boşaltıyorum. Ardından ürünü çalkalamam gerektiği yazıyor. Ben de aynı şekilde çalkalayacağım. Çalkaladıktan sonra büyük ihtimal kullanıma hazır hale gelecek. Ben sizin için bir fıst yapayım, görün. Yani bu saç dökülmesini engellemek için gerçekten varımı yoğumu dökmüş durumdayım. Bu şekilde de daha çalkalayalım. Çünkü elime direkt serum geldi. Ay, her yeri şampuan yaptık. Daha da çalkalayalım. Herhalde şu an evet olmuştur. Bu şekilde kullanabilirsiniz. O zaman beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şunu saçıma süreyim de boşa gitmesin. <laughs> Yıkacağım zaten şimdi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, mutlu kalın. Takip etmeyi unutmayın. Umarım saç dökülmem de bir an önce biter. Lütfen benim için de dua edin.
Aslında videom bitmişti. Benim için sadece şampuanla saç vitaminlerini koyup bitecekti. Ardından nasıl kullanılması ve nerelere kullanabileceğimiz yazısını okuduktan sonra da dedim ki neden saç kremlerimin veya sıvı kremlerimin içerisine koymayayım diye. Şu şekilde yapmayı düşünüyorum. Bu zaten dökülme karşıtı bir tonik olduğu için bunun içerisine direkt bu şu bir dakika biyotin şu ürünü koymayı planlıyorum. Ve bu da bize bir fikir olur. Belki etkisini görürüm. Etkisini de görürsem mutlaka zaten sizinle paylaşırım. Sıvı saç kremlerinizin içerisine koyabileceğiniz yazıyordu. Ben de dediğim gibi bunu neden bu şekilde değerlendirmeyeyim dedim. Çünkü zaten o şampuan, doktorumun önerdiği şampuanları alacağım. O şampuanları aldıktan sonra bu ürüne herhangi bir şekilde gerek kalacağını düşünmüyorum. Ardından bu yıpranma karşıtı sütün içerisine de keratin ve kolajeni koymayı düşünüyorum. Bu arada ben bunları zaten düzenli olarak kullanıyorum. Eyvahlar olsun. Kıramadık. Bunlar için ben her zaman diyorum bir evin olmazsa olmazı makas. Ben evime hiçbir şey almadan önce sadece makas almıştım. Bunları da düzenli olarak hemen hemen her gün kullanmayı planlıyorum. En sonunda da niasinamid ve B beş, B üçlü olanı da yine bu saç sıvı saç kremimin içerisine boşaltacağım. Umarım etkisini görürüm ya. Gerçekten çok yoruldum bu saç dökülme olayından. Bildiğiniz gibi değil ya. Yorucu. İster istemez yorucu oluyor. Şimdi o zaman tekrardan bu şekilde her iki ürün içerisine az önce koyduğum, söylediğim vitaminleri koydum. Bu da zaten şampuanımı da hazırlamıştım. Haydi o zaman bu ürünlerimizi kullanalım. Dediğim gibi ama bunları şimdi ben bir yıkamada tabii ki etkisini göremeyeceğim. En az bir, ki ben her gün saç yıkayan bir insanım. En az beşe altı yıkama veya bir aylık kullanım sürecinden sonra etkisini görebiliyorum. Bir de şunu söylemek istiyorum. Benim yaptığım her gün saç yıkama rutini aslında doğru bir rutin değil. Bunun farkındayım ama engel olamıyorum. Biraz saçlarımı yıkamam lazım mantığındayım. Yapacak bir şey yok. Tekrardan o zaman beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, mutlu kalın. Takip etmeyi unutmayın. Bu biraz iki kere veda gibi oldu ama aklıma fikir gelmişken neden denemeyeyim ki dedim. Hoşça kalın.